Seviyorum. Artık gidip evine yerleşeceğim. Haftaya sizi de düğüne beklerim.
Ulan Apti, Osman sana kolay kolay Nevin'i yedirmez, intikamını alacaktır.
Osman'ın ağzına sıçtım. Gene gelsin gene sıçarım. Bu gece de Nevin'le Mavi Saray gazinosunda yemek yiyeceğiz. Nuri!
Buyur abi.
Oğlum, afişleri topla, lüzum kalmadı, tamam mı?
Alo, kimsin?
Dün akşam seni madara eden Apti denen herif, bu gece sevgilin Nevin Şenses'le Mavi Saray gazinosunda yemek yiyecekler baş başa.
Alo! Alo! Şimdi senin derinden plastik kova yaptım hergele.
Hey! Söyle bakalım Hıyarto! Kim ulan meşhur Urfalı Apti'nin namını kullanıp iş bitiren keriz? Ulan Urfalı Apti'ye böyle numara var mı? Hem beni çağırın, hem de benim ismimle başkasına iş bitirtin. Var mı lan ha, var mı?
Aa, aa, öyle mi? Biz sizi o... yani biz onu Urfalı Apti sandık ya.
Nerede olan o sahte Apti'nin yeri?
Emin olun bilmiyorum. Ayrıca bu iş bitti. Üstünde durmayın. Ben gene size paranızı takdim ederim.
Açtır lan! Ben namuslu adamım. Kendi işimi kendim bitirmeden para falan almam. Şimdi gidiyorum. O benim yerime Urfalı Apti numarası yapan ineği bulup işini bitireyim. Sonra da gelip kendi işimi bitirip... Ee, neyse be, hadi! Kafama karıştırma da şu işi bitirelim. Ee, yani Osman'ın işini bitirelim. Hadi eyvallah.
Demek gerçek Urfalı Apti bu. Ya öteki kim?
Ulan neden ikide bir armut gibi ayağımın dibine düşüyorsun he?
Sen ha!
Benim ne olacak?
Seni gökte ararken yerde buldum, ah! Ah ulan bir doğrulsam kemiklerini kıracağım!
Astır lan! Kendin sobalık olmuşsun ayı! Hadi sen ilk yardıma, ben de yoluma.
Oh! Ah! Ah! Ulan namımla iş bitirmeyi sana göstereceğim! Seni parçalamadan kendim parçalanmayacağım!
Nevin Hanım, müessesemize gelmenizden son derece mutluyuz Nevin Hanım, şerefle geldiniz.
Ben şeref değilim, Abdi'yim.
Hasan oğlum, bak!
Yazıklar olsun, yazıklar olsun, kaderin böylesine yazıklar olsun. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da gülene yazıklar olsun.
Benim aşkımdan söylüyor.
Doğmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül senin mi olsun?
Televizyoncu kardeş, soldan daha iyi çıkarım. Şöyle geçiver, şöyle.
Ben ne yaptım kader sana, mahkum etti beni bana. Her
Gelsene anam, öne gel şöyle.
nefeste bir sitem var, şikayetim Yaradan'a, şikayetim Yaradan'a.
Nevin Hanım, Nevin Hanım, Nevin Hanım, Nevin Hanım!
Ah, ay! Ay, ödümü koparttınız. Beni dinlemeniz için yarın sizi gazinoya beklerim.
Niye kesiyorsun lan şarkıyı?
Şey, e, affedersiniz.
Affetmem.
Buyurun masanızı göstereyim size, oturun.
Mersi.
Mersi.
Şapkanızı alabilir miyim?
Alamazsın. Çünkü satılık değil. Sana yarın başka bir şapka gönderirim. Kafan kaç numara? Niye kızıp gitti ya? İyilikten de anlamıyor.
Hasan, şu keresteyle sen meşgul ol, yoksa delirebilirim.
Peki şef. Yalnız bu adam kim biliyor musun? Meşhur Urfalı Apti. Bugünkü gazetelerde resmi var. Barut Osman'ı madara eden ünlü kabadayı.
Ya, öyle mi?
İyi akşamlar efendim. Ne arzu edersiniz?
Kuru fasulye pilav.
<laughs> Burada öyle yemekler bulunmaz efendim.
Niye? Burası lokanta değil mi?
Bir bakıma öyle ama bu yemekler yok.
Öyleyse yoğurtlu bir Adana çek.
Şey, o da yok efendim.
Astır lan! Ben böyle lokantanın içine sıçarım ha!
<laughs> Ben bu istediklerini kendi elimle sana evde yaparım şekerim. Şimdi başka şeyler yiyelim.
Ne yiyelim?
Ben bir hindi dolması istiyorum.
Maalesef o da yapılmıyor efendim.
Peki canım kardeşim. Bu herifler ne yiyorsa ondan getir bize.
Ba baş üstüne, emredersiniz, emredersiniz efendim derhal.
Kemancı! Şşt! Gel bakayım.
Bu çaldıklarınızdan hiç kimse bir bok anlamaz. <laughs> Çe bakayım bir Bahriyeli çifte tellisi. Herkes kendine gelsin.
Canikom, burada öyle şeyler çalınmaz. Buna yemek müziği derler. Yemekte hafif müzik çalınır.
Demek Bahriyeli çifte tellisi ağır geliyor. Yemekten sonra çaldırır oynarız. <laughs>
<laughs> Vallahi çok şakacısın Apti Bey. Ama bir şey söyleyeyim mi? Oynayanları seyretmeye bayılırım.
Bayılır mısın? <laughs> Ben de oynamaya bayılırım.
Ulan yine mi sen? Sana Nevin'in yanında dolaşma demedim mi? He? Öldüreyim mi ulan seni?
Hmm, su gibi içtim seni. Oh, vay sevgili arkadaşım Apti! Seni tekrar gördüğüme çok sevindim. Ee, nasılsın bakalım, iyisin ya? Demin çifte telliden bahsediyordun, ben de severim oynamayı.
Ulan şişko, iyi ki geldin. Nevinciğim oynayanları seyretmeye bayılırmış.
<laughs> Vallahi öyle. Biri göbek atsın, sabaha kadar seyrederim.
<laughs> Hadi bakalım şişko, oynamaya başla.
Ne oyunu?
Hangi oyun mu? Önce bir Karadeniz çek, sonra bir İzmir zeybeği patlatırsın, sonra da bir çifte telliyle bağlarsın, olur gider. Hadi bakalım oynamaya başla. Fena yaparım ha, bu sefer papuçlarını yediririm sana. Bir Karadeniz havası çal bakalım.
Ay vallahi çok güzel oynuyorsun Osman. <laughs>
Hadi siz de oynayın bakalım.
Ben Nevin Şenses, boş zamanlarımda bol bol kitap okurum. Yemeklerden biber dolmasını severim. E, renklerden yavru ağzı pembeyi tercih ederim.
Ben de patlıcan bayıldığı severim. <laughs> Allah Allah! <laughs> Daha hızlı çal. Zeybek havası çal bakayım.
Çifte telli çal bakayım. Şişkocuğum, hadi yavaş yavaş kapıya doğru git de bizi Nevin'le yalnız bırak bakayım. Hadi canım kardeşim.
O hergeleyi en kısa zamanda bulup bana getireceksiniz. Onu kızartıp yiyeceğim, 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 yiyeceğim!
kırk bir lira elli kuruş mu?
Hayır efendim, dört bin yüz elli liradır.
Aa, aa, yani sen parasız mısın?
Bütün param bu. İşte para.
Parasız erkek patlıcan dolmasına benzer. Senin yüzünden bütün günüm berbat oldu. Ay vallahi skandal oldum. Bütün sosyetem bozuldu. Sevgili seyircilerim, elimde olmayan sebeplerden dolayı gazinoyu terk etmek mecburiyetindeyim. Ee, özür dilerim. Tuh! <laughs> Kusura bakmayın, teknik bir arızaydı. Kusura bakmayın.
Ne bakıyorsun lan? Hadi bakayım.
Peki.